Varsayalım ki alfabeniz zor. Yani doğdunuz.
Nasıl bir zorsa 12 günde öğrendim.
Varsayalım ki zor. Yani zor değil ama siz de 12 günde öğrendiniz. Ben de 15 günde kendi kendime
Okuyabilir hale geliyorsun.
Ali Kemal Bervilanlı'nın Osmanlıca rehberini, evet ben tamamen kendi, yani Hüdayi Nabit <laughs> derler ya.
Hepten kendi kendine. Ama
O öyle 15 günde sökmeye başladım. Şimdi şöyle bir şey var. Varsayalım ki zor. Ya zorsa zordur. Kolaysa kolaydır. O kültür, o medeniyet, o ülke, o alfabeye göre bir eğitim şeyi izler ve ona göre başarılı olur veya olmaz. Şimdi Latin alfabesiyle yüzyıllardır yaşamış olan, diyelim Romanya gibi bir ülke dünya tarihinde ve medeniyet tarihinde kaç kıratlık bir yer işgal eder ya da ekonomide, dünya ekonomisinde nedir yani? Latin alfabesi Roman olduğu halde, yani Latin oldukları halde kendileri esasen ve Latin alfabesinin esas kaynaklarından birisi orası olduğu halde nedir? Latin alfabesi onların bir işine yaramış mı? Yaramamış. Fakat öbür tarafta Latin alfabesini kullandığı halde diyelim ilerleyememiş böyle ülkeler olduğu gibi şeye baktığımız zaman, Rusya'ya baktığımız zaman Rusya Latin alfabesi kullanmıyor.
Kiril.
Kiril diye işte ters P'yi R okuyor, bilmem şeyi N'yi I okuyor, bilmem ne, böyle garip garip şeyler var. Hatta ben Ruslara diyorum ki bu onların bir U diye bir karakteri var. Ya diyorum Y var, U var. Niye U var bir de? <laughs> Yani ikisi de var. Bu ikisini yan yana yazın. O karakter ya diyorlar böyle geldi bu. Biz böyle biliyoruz. Onun özel bir kullanımı var. Onun için kullanıyoruz. Ve zannediyorum toplam karakter sayısı 38 falan, yani 40'a yakın. Eskiden daha da çokmuş. Ama Rusya hem 18. yüzyılda, 19. yüzyılda, 20. yüzyılda, şu anda da bakın tekrar şey oldu.
Çin, Japon.
Şimdi alfabe Rusya'nın gelişmesine engel oldu mu? Olmadı. Eğitim hayatı güçlü mü? Güçlü.
Yok, Rusya'nın gelişmesine komünizm engel oldu aslında da. Yani daha ileride de olabilirdi. Ya da tersi de düşünülebilir.
Ama Çarlık döneminde de ciddi ciddi şey yaptı. Öbür tarafta <clears throat> çok örneğini verdiğimiz Japonya, öbür tarafta efendim Çin, öbür tarafta Baktığımız zaman Uzak Doğu ülkeleri, Tayland'ından Tayvan'ına kadar. Şimdi bunların hiçbirisi Latin alfabesi kullanmıyor ama gelişmişler. Şimdi gelişmişlikle alfabenin kolaylığı veya zorluğu arasında bir bağlantı yok. Alfabeniz kolay olur, geride kalırsınız. Alfabeniz zor olur, ileri gidersiniz. Bunun doğrudan bir alakası yok. Fakat o kadar aptallaştırıcı bir dayatma var ki Türkiye'de insanların başka türlü düşünmesine müsaade etmeyen bir anlayış okullardan başlayarak daha sonra da bu devam ediyor. Sanki kolay olunca ilerleniyor, zor olunca geri kalınıyor. Hiç alakası yoktur. Zor olması daha iyidir. Bakın ben burada bunu da söylüyorum. Bir alfabenin zor olması, zor öğreniliyor olması, eğer varsa öyle bir şey, o akılda kalıcı ve insanın hafızasını geliştirici bir etki yapar. Bunun örneklerini mesela Hint. 1 milyar kişi yaşıyor Hindistan'da. Hintler de işlerini görüyorlar ve şu an Çin'in arkasından dünyanın 3. büyük gücü olma noktasına geliyor.
Büyük ekonomi.
Nasıl oluyor kardeşim? Niye yalan söylüyorsunuz? Arap alfabesiyle devam etseydik bugünkünden daha geride kalırız diye insanlara bu zehiri niye enjekte etmeye devam ediyorsunuz? Hiç alakası yok. Latin alfabesiyle Latin alfabesine geçilmese idi bile, Osmanlıca devam etseydik bile aşağı yukarı bugün bu noktaya gelecektik. Yani biz Osmanlıca okur yazarlığı da bugün %95 mi? Aşağı yukarı bakın çok kesin bir şekilde söylüyorum. Osmanlıca devam etseydik de bugün yaklaşık %95 okur yazarlığa ulaşacaktık. Bunun kanıtı ne? Bunun kanıtını şöyle şey yapıyorum. 1923 yılında Cumhuriyet kuruldu. Kasım ayında, Ekim ayında.
Bir sene içinde hallederiz dedik.
28'e kadar, 23-28 arasında, 23'ün sonu, 28'in sonu 5 yıl. Bu 5 yıl içerisinde
Mustafa Bey bir saniye. Şu efendim gördüğünüz monitörünüzde, alıcınızda ki koyu yeşil kısımlar mı? Yok. Yeşil olan kısımlar. Gri olan yok ki, koyu yeşil ve yeşil var.
griler de var. Ha, şimdi koyu yeşil olanlar herhalde Latin alfabesi.
Gri, evet griler farklı alfabe kullanıyor. Kiril alfabesi kullanıyorlar. Şu yeşil bölgelerde Latin alfabesi kullanıyor.
Onun bir açıklamasını bize yapsınlar. Biraz karışık oldu çünkü.
Bunu pek anlamadım ben bu haritayı.
Evet. Açıklamasını yapsınlar, öyle şey yapalım.
Diyor da bu çünkü
Şimdi ben şunu müsaade ederseniz izah edeyim.
tam öyle olmayabilir.
Şimdi sevgili seyirciler de rahat anlasın diye. Şimdi 1923'te Cumhuriyet kuruldu. Bir istatistik yapıldı.
Kaç öğrenci var? Okuma yazma oranı kaçtır? Aşağı yukarı bulunan oran %8. 1923'te %8. Halbuki Abdülhamit döneminde 1897'de biz %13-15'leri bulmuştuk. Ama savaş, harp, darp derken 23'te geldik %8'e. Tamam. Bu fena bir rakam değil. Ve Osmanlıca biz okul açıyoruz, öğretmen atıyoruz, öğrencilere ders veriyoruz. 1928'e kadar, yani harf inkılabı yaptığımız tarihe kadar kaç yıl geçti? 5 yıl geçti. Peki okur yazarlık 1928'de, 27'de bu arada sayım yapıldı. Kaç oldu? %8'den %12'ye çıktı. Güzel. Bakın aşağı yukarı her yıl bir puan artış başlamış. Daha Osmanlıca alfabe kullanılırken, yani <laughs> her yıl bir puan artırarak devam ediyoruz. Ne kadar güzel.
90 yılda %90 olur.
Evet, okulları açacaktık. Daha da toparlanacaktık. <clears throat> Efendim
Bir sürü okuma yazma seferberliği.
olacaktı. Yani Osmanlıca okuma yazma seferberliği açacaktık. Bu ister istemez %1, 1,5'lara, 2'lere falan çıkacaktı yılbaşına. Ama 28 yılının sonunda harf inkılabı yaptık. Peki ondan sonraki 10 yılda Atatürk'ün öldüğü tarihte bizim okur yazar oranımız kaç oldu? Şimdi bu istatistiğe baktığımız zaman 1935 yılında bir yıllık yayınlandı ve ondan sonra da TÜİK'in şu an Türkiye işte bu tür istatistikleri şey yapan kurumumuzun yaptığı çalışmaya göre 1938'de okur yazar oranımız 19.2. Şimdi 28'de kaçtık? %11.6'ydık. Yani 11'den 19'a çıkartıyorsunuz bunu. 10 yıl içerisinde ne oldu? 9 falan yılda bir puana yakın bir artış var. Peki 23-28 arasında Osmanlıca ile zaten bunu yakalamıştık. <laughs> Yani devam etseydik 38'e kadar Osmanlıca ile devam etseydik bizim şeyimiz 22'den 12'den 22'ye çıkacaktı. Yani Latin alfabesi hiçbir şekilde bizim okur yazarlık oranımızı artırmamıştır, ilerletmemiştir. Osmanlıca ile de devam etseydik hatta bence daha da hızlı artacaktı. Çünkü toplum bu şoku yaşamayacaktı. Birçok insan zaten bunları biliyor olacaktı. Sen onları sıfıra indiriyorsun bir gecede, dediği gibi cahil yapıyorsun. Ondan sonra sıfırdan getirdiğin nokta zaten hani şeyin, affedersiniz, eşeğini satıp boyayıp babasına satmak gibi bir şey bu. Getiriyorsun. Osmanlıca alfabeyle ulaşacağın noktaya zar zor ulaşıyorsun ama bunu da dünyanın en büyük başarısı olarak anlatıyorsun. Bu Bir sahtekarlıktır. Bu bir dürüst olmayan şeydir, yaklaşımdır. Dürüst olsunlar. Bugün İran'da basılan kitap sayısı Türkiye'den daha fazla. Bakın İran'da yaklaşık 70 bin civarında kitap basılırken Türkiye'de 60 bin civarında kitap basılıyor. Nüfusumuz aşağı yukarı aynı yaklaşık. Arap alfabesiyle, yani İran'ın <laughs> alfabesiyle nasıl oluyor da İran bizden daha fazla okuyor? Daha fazla çeşit kitap okuyor.
Şunu kabul etmemiz lazım Mustafa Bey. Biz hala okur yazar değil.
Bu yalanları